Merhabalar, ben Şef Rafet İnce. Bugün güzel bir somon hazırlığı var. Aslında soğuk bir başlangıç. Derin, çukur bir kase. Bu kasemiz Şef serisinden muazzam, geniş yanaklı, aynı zamanda bir böyle toprak görünümlü, şık, güzel bir başlangıç tabağı. Bu başlangıç tabağında bugün sizlere soğan turşulu gravlax somon hazırlayacağım. Çok basit, ancak bir de burada ne var? Tabii ki bizim enginar püremiz var. Enginar püresini hemen şöyle içerisine enginar püresini ilave edeceğim. Enginar püresini ilave ettikten sonra soğan turşumuz var. Hafiften soğan turşusu. Biraz uzak doğu stili bir başlangıç tabağı. Sonrasında tuz, şeker ve portakal suyunda yaklaşık kırk beş dakika bekletmiş olduğumuz somon gravlaksımız var. Bunu da bu şekilde ilave ettim. Üzerine siyah havyar takviyesi yapacağım. Sonrasında havyarımızı ilave ettik. Bir de bir cips ilavesi yapacağım. Son olarak enginar pürelerini ilave ettim. Japon çiçeklerim var. Somonun üzerine bir fesleğen yağı, Son olarak olmazsa olmaz bıldırcın yumurtası ilavesi yapacağım. Şöyle. Evet, şu an ne yaptık? Çok güzel bir enginar püresinde soğan turşulu gravlax somon hazırladık. Sizler de böyle güzel rengarenk cıvıl cıvıl tabaklar yapmak isterseniz yapmanız gereken kütahya porselen nokta com nokta tr sayfasından dilediğiniz rengarenk şef serilerini seçerek muhteşem sunumlar hazırlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.